Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Posta yavrularımı ilk antrenmanlar için getirdim. İlk salımlar için. Allah kısmet ederse şimdi hepsini uçuracağım. Bir dört beş kilometre uzaklığa geldim. O kadar bir mesafeden salıyorum. Bu ilk salımlar olduğu için önce bir eve gitme yolunu ezberlesinler, öğrensinler. Ondan sonra hepsini daha uzak mesafelerden de atacağım Allah nasip kısmet ederse. Şimdi Bismillah diyorum. İlk salımlarını gerçekleştiriyorum. İnşallah eksiksiz, kazasız, belasız hepsi yerine gider. İnşallah. İnşallah. İnşallah eksiksiz hepsi yerine gider. Allah'ın izniyle. Şu an hepsini saldım. Şu an hepsi uçuyor. Karma karışık oldular. Bakalım Allah nasip kısmet ederse inşallah hepsi sağ salim geri evine gelir. Rabbimin izniyle. Şu an keşif turundalar. Bakıyorum. Hangisi gelecek, hangisi gidecek, hangisi kalacak diye. Yani içlerinden bir tanesi ayrıldı. Rotayı buldu, gidiyor yerine. Onu görüyorum. Siz de görebilir misiniz bilmiyorum ama o, o gitti. O ayrıldı, yerine gitti. Bunlar burada. Arkadaşlar şimdi bunlar yavru olanlardı. Yetişkin olanlar da arabada. Onlar da arabada şurada. Onu da göstereceğim şimdi. Yetişkin olanları da yirmi kilometreden falan atacağım. Onlar da araba, arabada. Onları da atarken tekrardan videoya çekeceğim sizlere. Merhaba abi. Geçebilir misin? Alayım mı arabayı? Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum.